Çalıyor, anne arıyor.
Cep telefonu yok değil mi Çağla'nın?
Var.
Var.
Cep telefonunu götürmüyor evde.
Var ama okula götürmediği için evde.
Götürmüyor. Kapalı.
Okulda yasak.
Yani kaçta aramaya başladınız diye o kısım için bir daha şey yaptım. Belki hani cep telefonu sessiz aradınız.
Yok, aralıklarla cebi de aradım hani acaba gelir gelmez açtı mı falan diye, o da kapalıydı.
Onu saat kaç?
Ama mesela bizim hiçbirimizin telefonu yokken onun o dönem Alcatel diye bir telefonlar olurdu. Antenli böyle. Onda vardı telefon. Onu biliyorum.
Alcatel.
Fakat böyle evet böyle bir telefonu vardı.
Hmm.
Annesi ona işte bir yere gideceği zaman söylerdi falan. Çok karıştırmazdı telefonu da kullanırdı yani. Ama hani ben şu